Aristoteles'in hayatını anlatıyor. Yunanca bir eser. E, bu da bir tarihi bir şey.
Ne kadar da küçük yazıyor.
Evet. E, bin beş yüz, bin beş yüz otuz bir yılında basılmış bir kitaba bakıyorsunuz şu anda.
Matbaada basılan ilk eser.
Sonra bizdeki matbaa bulundu. Bizdeki matbaayı bulanı da hatırlayacaksınız şimdi ben söyleyince ya da öğreneceksiniz. İbrahim Müteferrika.
Evet, evlenmek.
Bu da bizdeki ilk matbaada basılmış bir kitap. Ama bu kitap Katip Çelebi Üniversitesi açıldı ya İzmir'de, duymuşsunuzdur değil mi Asya'cığım? Katip Çelebi çok önemli bir coğrafyacı. Yani bu uzay filan, uçaklar filan olmadığı dönemde bile neredeyse haritaları birebir çizmiş. Çok e, onun çizimleri daha sonra matbaa ile çoğaltılmış. Bu da bizdeki ilk matbaa. Ben şimdi haritalardan göstereceğim size. Bak bu bir astroloji haritası yapmış.
Wow, çok güzel.
Çok güzel.
Şimdi Türkiye'de bulabilirsek.
Çin astrolojisi mi?
Bir gök haritası, astroloji haritası.
Bu da